Burası Ani. Bir zamanların görkemli başkenti, şimdinin ise hüzünlü tanığı.
Evet, insanı gerçekten etkileyen bir atmosferi var.
Peki bir zamanlar yüz binleri bulan, tabii bu rakamlar biraz tartışmalı ama muazzam bir nüfus olduğu kesin. Yani dünyanın sayılı metropollerinden biri olan bu şehir, neden terk edilmiş bir hayalet kasabaya döndü?
İşte bu sorunun cevabı Ani'nin katmanlı tarihinde saklı aslında. Kars'ta, hemen Ermenistan sınırında, Arpaçay'ın kenarında volkanik bir plato üzerinde kurulu.
Binbir Kilise şehri diyorlar. Kırk Kapılı şehir de deniyor, İpek yolu üzerinde olması da cabası. UNESCO Dünya Mirası listesinde.
Aynen öyle. Yani bu lakaplar boşuna değil. Gerçekten de hem dini yapılarıyla hem de stratejik konumuyla öne çıkmış bir yer.
O zaman biraz geriye gidelim. Altın Çağı'na. Bagratuni Hanedanlığı dönemi değil mi? 961-1045 arası başkentlik yapıyor.
Evet, özellikle Kral 1. Bögik dönemi mesela şehrin en parlak zamanları olarak kabul ediliyor. İnanılmaz bir zenginlik, bir ihtişam söz konusu. İpek Yolu'nun tam kalbinde olması.
E tabi, bu da ticareti coşturmuştur.
Kesinlikle. Ve bu zenginlik mimariye de yansımış. Mesela Büyük Katedral yani Surp Astvazatsin, sonra Fethiye Camii olmuş. Mimar Tırdat'ın eseri.
Tırdat ismi tanıdık geliyor. Ayasofya ile bir bağlantısı vardı galiba.
Evet, ilginç bir detay o. Bazı kaynaklar Tırdat'ın Ayasofya'nın kubbesini onardığını söylüyor. Hatta katedraldeki bazı mimari yeniliklerin sivri kemerler, kümelenmiş sütunlar gibi gotik mimariye ilham vermiş olabileceği bile iddia ediliyor.
Vay canına, doğudan batıya bir etki yani.
Olabilir tabii ama bu hala tartışılan bir konu, onu da belirtelim. Yine de potansiyel bir bağlantı düşündürüyor insana. Binbir kilise lakabı da dediğimiz gibi sayısız kilise, şapel, manastır varmış şehirde.
Peki bu kadar parlak bir dönem nasıl sona erdi? Neden terk edildi Ani? Asıl merak ettiğimiz bu aslında.
İşte bu tek bir nedenle açıklanacak bir şey değil, kademeli bir çöküş aslında. Önce 1045'te Bizans hakimiyetine giriyor.
Ama asıl dönüm noktası Selçuklular sanırım, 1064.
Evet, Sultan Alparslan'ın fethi bu Anadolu'nun Türkleşme süreci açısından çok çok önemli bir adım. Ancak fethin ardından yaşananlar, bazı kaynaklar pek hoş şeyler anlatmıyor.
Nasıl yani?
Mesela Sibt İbni Al-Cavzi gibi tarihçiler fetihten sonra büyük bir yıkım ve hatta katliam yaşandığını, sokakların cesetlerle dolduğunu yazmış. Yani şehir için işler o noktada zorlaşmaya başlıyor.
Anladım.
Sonrasında da bir istikrar olmamış galiba. Şeddadi Emirliği var, Menuçehr Camii o dönemden, sonra Gürcüler.
Evet, Gürcü Krallığı'nın da etkisi var, Kraliçe Tamar dönemi falan. Ama asıl şehre en büyük darbeleri vuran olaylar daha sonra geliyor maalesef. Fransız hale getiriyor.
Üstüne bir de doğal afet mi vardı?
İşte o da çok kritik ve belki daha az biliniyor, 1319'daki büyük deprem. Savaşlar kadar, hatta belki daha fazla doğa da Ani'nin kaderini belirlemiş.
Ve tabii ticaret yolları.
Tabii zamanla ticaret yollarının güneye kayması da eklenince Ani eski ekonomik gücünü ve önemini tamamen yitiriyor. İşte İlhanlılar, Karakoyunlular, Akkoyunlular, Osmanlılar derken şehir yavaş yavaş sönüyor ve 17-18. Yüzyıllarda tamamen terk ediliyor.
Görüyorsunuz, bir şehrin yükselişi kadar çöküşü de ne kadar çok şeye bağlı. Ama geriye kalanlar bile inanılmaz. O volkanik tüf taşı yok mu, farklı renkleriyle yapılara hüzünlü bir güzellik veriyor resmen.
Kesinlikle. Mimari çeşitlilik de baş döndürücü. Katedral ve Menuçehr Camii dışında mesela Tigran Honents Kilisesi. O dış cephedeki oymalar, içerideki freskler, Hazreti İsa'nın Aziz Krikor Lusavoriş'in hayatından sahneler, yüzyıllar sonra bile canlı gibi duruyorlar.
Bir de o yarısı yıkık kilise var, Aziz Pırkiç, Kurtarıcı Kilisesi, yuvarlak planlı ilginç bir yapı.
Evet, onun da ilginç bir hikayesi var. Gerçek haçtan bir parça sakladığı rivayet edilirmiş. Sonra Kral Gagik'in yaptırdığı ama şimdi sadece temelleri kalmış kilise ve tabii o devasa şehir surları, kuleler, aslanlı kapı insanın hayal gücünü zorluyor, değil mi?
Kesinlikle. Ve tüm bunlar aslında farklı kültürlerin bir arada yaşadığını, etkileşimini gösteriyor. Ermeni, Gürcü, Selçuklu mimarisi iç içe geçmiş. Duvarlardaki o farklı dillerdeki yazıtlar, Ermenice, Kufi Arapça, Gürcüce.
Hatta bir ateşkede tapınağı kalıntısı bile var. İşlevi tam kesinleşmese de Zerdüştlükle ilişkilendiriliyor. Yani farklı inançlar, farklı halklar burada bir arada yaşamış. Bu çok kültürlülük Ani'nin ruhu aslında.
Sonra 19. yüzyılda tekrar keşfediliyor. Nikolay Mar'ın kazıları var. Ama 20. yüzyıl yine zorlu geçmiş. Savaşlar, eserlerin taşınması, tahribat iddiaları.
Evet, o dönemde de çalkantılar yaşanmış. Hatta Kazım Karabekir'in bir yıkım emrine karşı çıktığına dair anılar da anlatılır. Bunu da tarafsızca aktarmak lazım. Soğuk Savaş döneminde ise tam sınırda, kapalı bir bölge olmuş yıllarca.
Şimdi UNESCO Dünya Mirası. Koruma çabaları var. WMF gibi kuruluşlar destek veriyor. Ama bir de efsaneler var tabii. Binbir kilise, 40 kapı. Belki abartı ama görkemini anlatıyor. Bir de o Ani'nin altı üstünden daha zengin lafı var. Yeraltı şehri, tüneller.
Evet, bu efsaneler de şehrin gizemini artırıyor. Sonuçta Ani sadece taş duvar değil, Özellikle Ermeniler için Razmik Panosyan'ın da dediği gibi, geçmişteki o büyük medeniyetin, kültürel kimliğin ve gururun sembolü çok önemli bir yer. Farklı kültürlerin buluştuğu eşsiz bir dünya mirası. Ve bu miras bize medeniyetlerin ne kadar kırılgan olabileceğini de gösteriyor.
Yani özetle Ani, fetihler, büyük bir deprem, değişen ticaret yolları gibi birçok faktörle parlayan bir metropolden hüzünlü ama hala büyüleyici bir harabeye dönüşmüş. Her taşı bir hikaye anlatıyor.
Ve o hikayeler hala fısıldıyor sanki.
Peki, sizce bugün hala kapalı bir sınırın iki yakasında duran bu şehrin o çok kültürlü, katmanlı geçmişi günümüz dünyasına ne gibi dersler fısıldıyor olabilir? Belki de üzerinde en çok düşünmemiz gereken soru budur.